Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Gaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hayran Johnny e, kostümünü aldım arkadaşlar. yetmiş dokuz taşlık yeni kostüm arkadaşlar. O zaman başlayalım. Emojisine bakalım. Emojisi böyle arkadaşlar. Çok güzel bir emojisi var. Şöyle vurayım ben. Vuruş animasyonları da çok güzel. Ayı bırakıyor attığı mermide. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama düşman çarparsa küçük bir ayı emojisi bırakıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Evet. Umarım gol yemeyiz arkadaşlar. Yedik. Gol de yedik arkadaşlar. Şimdi bakalım tekrardan. Ultimi doldurmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, ultiyi attığımda bir tane ayı, koskocaman bir ayı emojisi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, çok güzel bir kostüm gerçekten. Ee, şöyle şuradan vuralım. Ah be, öldük arkadaşlar. Sorun değil. Ee, kostüm böyle arkadaşlar. Emojisi de çok beğendim ben. Emojisi de çok güzel. Hiper şarjı açalım bir de. Hiper şarjda da böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şurada arkadaşlar onlar. Heh, şöyle yapayım ben. Hiper şarjda öyle görünüyor arkadaşlar kostüm. Ee, evet, gol attı mı atamadı arkadaşlar. Devam edelim. Şuraya bir atış yapayım ben. Tamam, çok güzel. Umarım maç uzamaz ya. Maç bitsin ya. Neyse arkadaşlar, maçı ben bitirmek istedim çünkü uzun video olmasını istemiyorum. Böyle arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kostüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar.